Tamam mı? Evet, Türkiye Değişim Partisi olarak yine geldik. Yine bir yıkılması gereken binanın altındayız. Yine burada bir dünya insan geçiyor. Gündüz bir deprem olursa veya gece bir deprem olursa bir dünya can kaybı olacak. Ve oturan bir dünya çocuk var, bir dünya yaşlı var, bir dünya insanımız bu hanelerde oturuyorlar. Çevre ve Şehircilik bu binaya da el atmalı, bu bina da yıkılmalı. Ve görüyorsunuz orada da bir dünya bina var. Yıkılması bekleyen beş yüz altmış tane Düzce'de bina var. Sorumluları bir an önce Türkiye Değişim Partisi olarak uyarıyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı direkt gelecek, buralardaki halkı boşaltacak ve yerine yerleştirecek, anlaşarak bu binaları yıkacak. Orta hasarlıydı bu binalar. Daha önceki depremlerde de orta hasarlıydı. Artık yorgun, bitkin, artık kimse ölmesin, kimse depremde bir zarar görmesin. Görmemesi için uğraşıyoruz. Türkiye Değişim Partisi olarak uyarıyoruz. Artık yorgun binaları yıkılması gerektiğini söylüyoruz. Kim sorumlularıysa hemen taşın altına elini koyup derhal bu binaları boşaltmalılar. Ve Türkiye Değişim Partisi olarak tekrar buradan söylüyoruz. Bir can kaybında, Düzce'deki en ufak bir can kaybında eğer bu binalarda yıkılırsa bunun hesabını soracağız.